Geleceğimizden haberleri vardı reis. Kale teyakkuz halindeydi.
Bundan gayrı kaleye gizlice girmek o kadar kolay olmayacak.
Vazgeçersek sultanımızın yüzüne nasıl bakarım? Hayır. Tecrübe etmeden olmaz. Bir şekilde o kaleye gireceğiz.
Kalenin planını sana getirsek bir hal çaresini bulabilir misin Derviş Baba?
Allah'ın izniyle.
Şimdi tez olmamız icap eder reis.
Şehirde tanıdığım birkaç tüccar var. Onlarla konuşup ne yapabileceğimize bakacağım.
Barbarossa!
Marsilya?
Tahmin ettiğimiz gibi Barbarossa keşif için kaleye adamlarını gönderdi amiral.
Ve sen de onu elinden kaçırdın. Öyle değil mi?
Kabul edelim ki adamlar iyi savaşçı. Askerlerimiz karşılarında aciz kalıyor. Bu işin hemen bitmesi lazım amiral. Musa'yı öldürmek için bana izin vermenizi istiyorum.
Bunun kararını sadece imparatorumuz verebilir yargıç. Ben değil.
Amiral, seni Musa'yı kaçıracak olan adamla tanıştırayım Alexander. Lazarus şövalyelerinden Christopher Marcellus.
Salih Reis pusulaya gidip Ömer'i bul yazmıştı. Ben de vakit kaybetmeden buraya geldim. Yargıç Alexander mahkemede Musa'yı beraat ettirecekmiş. Salıverildikten sonra da onu bir evinden kaçırıp Kodunberg'e götürecekmiş.
Bir kişi ha? Mesele şimdi anlaşıldı. Şarken Müslümanları galyana getirmemek için Musa'yı önce ortadan kaldırıp sonra öldürtecek.
Kaçıracak kişiyi öğrenebilmiş mi Salih?
Hayır, başka bir şey yazmıyordu.
Yine şehirden biri olabilir. Müslüman taklidi yapan belki başka bir kefere.
E aynı suda iki kere yıkanılmaz. Şarken'de şunca açık akıl olsa böyle bir işe tevessül etmez.
Artık bütün Müslümanlar teyakkuzda. Aramızda başka bir hain varsa buluruz.
Şimdi ne ederik reis?
Şarken istemeden de olsa ekmeğimize yağ sürdü. Musa'yı mahkemeden kaçırmak, kaleden kaçırmaktan çok daha kolay. Şimdi teferruatlı bir plan hazırlayıp Musa'yı mahkeme çıkışı kaçıracağız.
Bir şey unutuyorsunuz. Doria hala şehirde olduğunuzu biliyor.